Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bu videoda sizlere iki farklı sahte karıştırma göstereceğim. Biri False Cut, biri de False Shuffle. Şu anda elimde iki tane deste var gördüğünüz gibi. Bicycle Rider Back kırmızı, Taleo Circle Back mavi. Şimdi hemen konumuza geçelim.
Şimdi ilk hareketimi gösteriyorum.
Gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle kartları göstereyim. Maça on. Burada video, videoyu durdurup istediğiniz kartlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Sinek kız. Şimdi seyredin. Tekrar bakın kartlara. Maça on. Sinek kız. Hareket bu. Bu hareketi nasıl yaptığımı gösteriyorum. Swing cut'ta olduğu gibi aynı şekilde desteği tutuyorsunuz. İşaret parmak boşta olacak şekilde. İşaret parmakla desteği tutup ayırıp e, öbür elinize alıyorsunuz paketi. Bunu aşağı alıp diğer paketi ayırıp ortadaki paketi baş parmağımızla çeviriyoruz. Sonra bu paketi de çevirdikten sonra kapatıyoruz. Bakın tekrar gösteriyorum. Tut, ayır, al, aşağı al. Tekrar tut, ayır, çevir, çevir, kapat. Bu kadar. Benim size tavsiyem bu hareketi birazcık yavaş çalışmanız. İlk başlarda e, paketleri düşürebilirsiniz. Gayet anlaşılır bir durum. Ama e, eliniz alıştıktan sonra giderek hızlanacak, refleks kazanmış olacaksınız.
Şimdi ikinci hareketimi gösteriyorum. Şöyle kartları yakından göstereyim. Maça beş. Renksiz joker. Şimdi seyredin. Tekrar göstereyim kartları. Maça beş. Renksiz joker. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi desteği bu şekilde tutup e, alttan paketleri ayırıp üste alıyorsunuz. Sonra tekrardan alttan ayırıp desteği üçe bölüyorsunuz. Böyle yan yana koyabilirsiniz. Çapraz da koyabilirsiniz. Dümdüz de koyabilirsiniz. Artık o da sizin yaratıcılığınıza kalıyor. Sonra tüm paketleri topluyorsunuz. Bakın tekrar yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. Tut, ayır, ayır, üçe böl, topla, topla. Bitti.
Buna da biraz yavaş yavaş çalışmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü ilk seferde yapamayabilirsiniz. Gayet normal, anlaşılır bir durum. Ama biraz çalıştıktan sonra eliniz alışacak ve artık yapmaya başlayacaksınız.
Bu videoda size iki farklı sahte karıştırma hareketi gösterdim. En çok hangi hareketi beğendiniz? Birinci hareket mi, ikinci hareket mi? Videonun yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.